Allah kaza bela vermesin.
Amin, sağ olun. Herkese nasip etsin Rabbim inşallah.
Amin. El salla. Kameraya el salla. Bay bay.
Tamam, yok bir şey. Aracımız Gemlik mavisi. Uzun menzilli olandan tercih ettik. Uzun süre bekledik. Çekilişten çıkması da bizi ayrıca heyecanlandırdı. Biz test sürüşüne de katıldık. Ya orada ya araç size ait olmayınca herhalde daha farklı hissediliyor. Araç geldikten sonra bu heyecanımız kat kat katlandı. Yani teslim edilecek size aracınız denildikten sonra daha fazla heyecanlanmaya başladık. Heyecanla teslimat gününü bekledik. Aracımızı uzun süre bekledik. O yüzden aldığımız zaman da tam Arife gününe denk geldi. Tam çifte bayram yaşamış gibi olduk biz de. Hem bayram heyecanımız hem aracımızın heyecanı bir arada oldu. Ve aracı teslim aldıktan sonra zaten sokakta da giderken aracın bize yaşattığı hissiyat da, yani biz gerçekten bunu beklemiyorduk. Eski aracımıza ya da diğer araçlara kıyasla bu elektrikli oluşunun da vermiş olduğu bir güven sanırım. Yol tutuşu, işte hızlanması, o ivmeleri yani gerçekten çok heyecanlandırıyor insanı kullanırken de. Dışarıdan bakan insanların o heyecanını da hissedebiliyoruz.
O yüzden çok heyecanlıyız hala. Aracın 360 derece kamerası var. Park ederken ya da yolda giderken araçlar yaklaştığı zaman arkadan gelen, önden gelen her şeyi görebiliyoruz. Aracı yani etrafa bakmadan direkt kamerayla kontrol edebiliyoruz. Onun dışında otomatik park özelliği var. Park özelliğini açtığımız zaman boş bulduğu yere kendisi park edebiliyor. Bu park sorunu yaşayan herkes için mükemmel bir çözüm olmuş diyebiliriz. Aklımızdaki soru işareti tedarik konusunda ya da bir sorun olduğu zaman nereye gidebiliriz sorusu herkesin aklında bir soru işareti. Bunu biz sorduğumuz zaman Togg zaten aracı ülkemizde üretilen bir araç. Parça tedariği konusunda herhangi bir problem yaşamayacağımızı belirtiyorlar. Togg'un bu deneyim merkezleri var, bize destek oluyorlar. Herhangi bir problem yaşamıyoruz parça konusunda ya da sorunlarda. Biz aracı İstanbul'dan aldık zaten. İstanbul'dan Sakarya'ya gelene kadar çok fazla insan gördük. Trafikte çok fazla insanla karşılaştık. Özellikle yolda araçlar bizi durduruyorlar, fotoğraf çekilebilir miyiz diye fotoğraf çekilmek istiyorlar. Zaten bizi gören kamerasını direkt çıkartıyor, telefonu çıkartıyor, video kaydına başlıyor. Ya da yolda gören insanlar, özellikle çocuklar çok heyecanlı. Çocukların bu kadar tanıması, bilmesi bile çok garip gelmişti bize. Aa, Togg geliyor, Togg geçiyor, bakın meşhur Togg geliyor diye tepki veriyorlar. İnsanlar işte içerideyse, mesela dükkanlardaysa dışarı çıkıyorlar, direkt gelip aracı yine çekmeye başlıyorlar. Herkes dediğim gibi yani çok az sayıda olduğu için zaten her yerde gördükleri zaman ilk kez görmüş oluyorlar ve o şaşkınlığını biz de görebiliyoruz.